Glasgow Rangers kulübünden Beşiktaş'a dönen Rıdvan Yılmaz, geride bıraktığımız sezonda sakatlık sebebiyle yirmi yedi maç kaçırdı. David Jurasek ise Hoffenheim'da geçen sezon sekiz karşılaşmada sakatlık gerekçesiyle forma giymedi. Bu arada Jurasek'in devre arası transfer döneminde Benfica'dan Hoffenheim'a kiralandığı unutulmamalı. Yani bu sekiz maçlık problem, az bir zaman içinde gerçekleşti. İkilinin toplamda kaçırdığı mücadele sayısı otuz beş iyi buldu. Bir numara Rıdvan Jurasek ayrıca Beşiktaş'a geldikten sonra kas problemi sebebiyle bir mücadelede takım arkadaşlarını yalnız bıraktı. Bugünkü planlamada sol bekteki bir numaralı isim Rıdvan Yılmaz olarak gözüküyor. Jurasek ise sakatlık veya ceza durumlarında onun arkasında şans bekleyecek. Kopukluk yaşandı ancak ikilinin sakatlık geçmişleri, ciddi endişeye sebep oluyor. Özellikle Rıdvan Yılmaz'ın son yıllarda üst üste yaşadığı sıkıntılar çok konuşulmuştu. Jurasek ve Beşiktaş tribünleri arasında ise Şahtar sonrası bir kopukluk yaşandı. Bu ikilinin nasıl bir performans sergileyeceği merakla bekleniyor.